Erdiş Bey.
Fatih Bey merhaba.
<laughs> Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yine galiba bana güzel sorularla geldin.
Kesinlikle seni kaçırmam. Hemen hemen soru soruyorum ama güzel bir soru soracağım bu sefer.
Hadi sor bakalım. Sor bakalım.
Fatih Bey, ilk arabamı alacağım.
Evet. Evet.
Otomatik, beni sanayiye götürmeyecek bir araba istiyorum ve dört yüz yedi yüz bin T L arası bir bütçem var. Ne önerirsiniz?
Ee, seni sanayiye götürmesin. Yedek parçası kolay bulunsun.
Evet.
Değil mi? dört yüz ila yedi yüz bin T L arası araç istiyorsun.
Evet. Evet.
Erdiş Bey, hemen hatchbacklerle başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Ee, hemen aklımda birkaç tane var. Sedan'da söyleyeceğim. Bir de bir tane ufak bir S U V vereceğim sana.
Tamam Fatih Bey.
Erdiş Bey, iki bin sekiz iki bin on bir model arası Honda Jazz. Şimdi bu araba Erdiş Bey küçük olduğu için ilk zamanlarda öğrenme aşamasında olduğu için park sıkıntısı illaki yaşarsın. Ve güzellikle rahatlıkla park edebilirsin. Ve Peugeot iki yüz sekiz var Erdiş Bey. Bu arabalarda iki bin on iki iki bin on beş model arası ve bu arabalar arkadaşlar piyasada çok böyle ikinci el hızlı değil ama araba çok donanımlı.
Hı hı.
Otomatik ayna kapatması falan var.
bir dört dizelleri mi?
Evet, bir dört dizel otomatik arkadaşlar ve yokuş kay-, e, yokuş kalkış desteği de var arabada.
Otomatik. Hı hı.
O yüzden ilk öğrenenler için çok güzel bir araç olabilir. Opel Corsa var, iki bin on bir iki bin on beş model arası. Yine zaten bilindik arabalar. Ve Erdiş Bey, Yaris de güzel araba, Toyota Yaris.
Evet.
Ee, Toyota Yaris'te on bir ile on üç model arası alınabilir. Bak bu da çok güzel bir arabadır. Erdiş Bey, ondan sonra şeyi söyleyelim mi, Polo'yu?
Bir tane ben söyleyeyim. Evet, tam onu söyleyecektim.
Sen söyle Polo'yu.
Tamam, Volkswagen Polo var.
Evet.
iki bin on iki iki bin on üç model.
Evet, o da güzeldir bak mesela.
Evet Fatih Bey, bu da iyi.
Ee, sonra sedana geçelim. Erdiş Bey, sedanda da şöyle bir sana özellik vereyim. Sedanlarda herkesin bildiği zaten iki bin on altı iki bin on yedi model arası bir altı Multijet. Tam otomatiktir, dizel otomatik, Fiat Egea. Bak bu arabalar güzel. Ama daha güzelini isterseniz de ve sorunsuz şanzıman isterseniz de Hyundai Accent Blue iki bin on iki iki bin on dört model arası arkadaşlar alınabilir ve gerçekten çok sağlam şanzımanlı ünlü Erdiş Bey Accent Blue. Biraz yere yakın ama efsane araba.
Tamam.
Ve bir de bomba verelim ya.
Verelim.
B S U V, yani hafif yüksek.
Hı hı.
Yine herkesin beğendiği, biraz küçük ama yani hatchback kadar boyutu. Ama benim biraz gösterisi seviyorum diyorsanız da şöyle yapalım. iki bin on bir iki bin on iki model arası. Ne verelim? Nissan Juke arkadaşlar. Yine bir Japon harikası.
Evet, Nissan Juke.
Muhteşem bir araba. Yani bu saydıklarım hepsi siz sanayiye götürmez. Ya götürüyorsa da sizin sorunuzdan olur, öyle söyleyeyim.
Evet, kullanıcı hatası.
Gerçekten. Evet.
<laughs>
Yedek parçayı da çok rahatlıkla bulabilirsiniz. İkinci el piyasası da çok hızlı. İlk arabanız olacağı için yedi yüz, dört yüz ile yedi yüz bin T L arası arkadaşlar bunları rahatlıkla alabilirsiniz. Sizin de öneriniz varsa yorumlarda belirtiniz. Başka sorumuz var Erdiş Bey.
Teşekkür ederiz.
Yeterli oldu herhalde.
Sağ olun. Kolay gelsin efendim.
Hoşça kalın sevgilerimizle.